Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için çok güzel bir güzel bir model yapacağım arkadaşlar. Yazmam krem, kük yeşilim, kahverengim, bir de krem ipim var. Üç renkle çalışacağım. Üç rengim var bugün arkadaşlar. Şimdi modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Aboneler bildiğiniz gibi tamamen ücretsiz. Ee, abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Ee, e, yorumunuzu, beğeninizi mutlaka bekliyorum. Paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hep beraber yapalım. Arkadaşlar zürafamı yaptım, hazırladım. Böyle. Şimdi hep beraber yapalım. Şimdi herhangi bir zürafaya ipimi bağlayayım. Böyle. Birkaç tane zürafa yapalım ilk önce. Bir iki tane arkadaşlar. Böyle. Bir tane zürafa yapalım. Bir tane daha yapalım. Şimdi bu zürafama geri dönüş yapayım. Bir tane pırpır yapalım. Böyle. Bir pırpır daha küçük yapalım. Zürafa yanında. Böyle. Şimdi bu pırpırın içine giriş yapalım. Bunun içine de bir pırpır yapalım. Böyle. Aynı yuvada küçük bir zürafa yapalım. Böyle. Birkaç sıra böyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi geri içine girelim o zürafanın içine. Böyle yana doğru bir pırpır yapalım. Böyle. Şimdi burada yine küçük bir zürafa yapalım. Yine içine girelim. Yana doğru bir düğüm atalım. Tam tepeye de olmasın. Birazcık yana kaydıralım. Böyle. Şimdi geri bir yana doğru bir pırpır yapalım. Böyle.
Yine aynı yuvada bir küçük zürafa yapalım. bir, iki, üç, dört tane oldu. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Şimdi yana doğru yine bir pırpır yapalım. Aynı yuvada küçük bir zürafa yapalım. Böyle. Şimdi geri zürafanın içine girelim. Burada da üç tane pırpır yapalım. Bir. Çok büyük de olmasın pırpırlar arkadaşlar. Birazcık daha küçük yapalım. Böyle. Bir, iki, üç. Üç tane pırpır yaptım. Baştaki pırpıra geçiş yapalım. Arkadaşlar ikinci pırpırıma girelim. Üç pırpırlıydı ya. Şimdi burada bir zürafa bırakalım. Bunu da buna da girelim ama böyle sıfır arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci zürafama girelim. Beşinci zürafama girdim. Böyle. Yine buraya aynı yuvaya girelim. İki katlı olsun arkadaşlar. Geriye dönüş yapalım. Böyle. Şimdi burada zürafa yapa yapa gelelim.
Öyle. Böyle oldu. Şimdi zürafanın içine girelim. Böyle. Böyle. Arkadaşlar yandaki zürafaya girelim. Şimdi zürafamın içine geri dönüş yapayım. Bir pırpır yapalım. Böyle. Yanda küçük bir pırpır yapalım. Pırpırın içine geri dönüş yapayım. Buradan da bir pırpır yapalım. Şimdi yine küçük bir zürafa yapalım aynı yuvada. Yo, o zürafanın içine girelim. Küçük zürafanın içine. Yana doğru bir düğüm atalım. Yine bir küçük zürafa yapalım. Yine bir düğüm atalım içine. Aynı yuvada bir pırpır yapalım. Şimdi yine küçük bir zürafa. Küçük zürafanın içine girelim. Bir düğüm atalım. Yine bir pırpır yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Beşli oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tepeye üç tane pırpır yapalım. bir, iki, üç. Şimdi baştaki pırpıra dönüş yapayım.
Arkadaşlar şimdi bunlara bir, iki, ikisine birlikte girelim. Bir tane zürafa tepede olsun. Şimdi aşağı beş tane sayalım. Aşağıya doğru gelelim. Böyle. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zürafama gireyim. iki, üç, dört, beş, altıncı zürafaya girelim ki biraz da ip bırakalım. Normal. Fazla çekiştirmeyelim. Böyle. Bu kadar ip yeterli. Şimdi gidip aynı yuvaya girelim ki ipi iki katlı yapalım arkadaşlar. Çiçeğin yerine zürafa yapalım. Şimdi bunu zürafa yapa yapa aşağı gelelim. Böyle. Çok güzel bir model oluyor arkadaşlar. Ee, harika duruyor. Ee, bu arada mevlüt örtüğüne de olabilir. Ee, önünüzde çok güzel, çok da e, erken bitirirsin. Kolay bir model, erken şey oluyor, e, oluyor. Erken, erken yol alıyor arkadaşlar. Bir bakarsınız ki e, eline aldınız, yazmanın etrafını yarıladınız. O kadar size kolay diyorum. Ama gösterişli de çok kendini gösteriyor. Çok kendini zengin gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bir tane daha da yapayım ki e, aynı zürafanın içine de girelim buraya. Bu zürafaya. E, buraya da girelim. E, zaten bu ikisi benim için yeterli. E, gördüğünüz gibi. Şimdi buraya da mesela bir tane daha yapsan ikinci zürafaya girersiniz. Böyle ikinci zürafanın içine dönüş yaparsınız. Böyle burada bunun başlangıcı. Bir de pırpır yaparsınız. Böyle. Böyle. Yanına da bir zürafa, ipim bitti zaten. Arkadaşlar e, ortadaki pırpıra zürafaya ipimi bağlayayım. Böyle. Şimdi e, iğnemin üstüne ipimi alayım. Bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan alayım.
İp bu tarafa geldi arkadaşlar. Şimdi bir pırpırımı yapayım. Böyle. Bu fazla olan ipimi de keselim. Şimdi burada birkaç tane pırpır yapalım. Böyle. Bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar dörtlü yeterli geldi bana. Şimdi burada da bir, iki, üç, dört, üçüncü zürafama ipimi bağlayayım. Zaten beş tane bırakmıştım. Bir ortadakinde e, pırpırlarımı yapalım. Arkadaşlar bunu da yapayım. Sonra geri dönüş yapalım. Arkadaşlar e, tepede de e, bir tane zürafa bırakmıştım. Onda da ipimi bağlayayım. Bu kök yeşili ipimi bağlayayım. Bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan alayım. Şimdi bir tane pırpır burada yapalım. Bu ipimi keseyim. Fazla olan ipimi. iki, üç, dört, beş. Şimdi bunu da keselim. Arkadaşlar bunu da yapalım, bir de şey yapalım. Bunu öyle dolandırdım. Bunu da böyle yazmayı çevirebilirsiniz arkadaşlar. Belki onu unutursunuz. Böyle yazmanızı çevirin. İpi üstüne alalım. Böyle. Bu da güzel olur. Artık ipler bu tarafa gelir arkadaşlar.
Şimdi yaptım, geri döndürdüm düz tarafına. Gördüğünüz gibi ip bu tarafa geldi. Yine bir pırpırımızı yapalım. Bir pırpırdan sonra keselim arkadaşlar, unutmayın ki arada kaybolsun. Hem de sağlam olsun. Bir pırpırdan sonra çok sağlam oluyor model. Yazmanızı makineye atsan bile açılma olmaz. Şimdi bunu da tamamlayayım, beri geri dönüş yapalım son haliyle. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Arkadaşlar bunu ben böyle, bu, bu benim tasarımım. Bunu ben yaptım. Ee, hiçbir yerde bakmadım kimseye. Bu benim tasarımım arkadaşlar. Ee, Gelin Tacı ismi oldu. Gelin Tacı yazacağım. Çok da güzel oldu. Gelin tacına benzedi. Harika. Eğer bu, buraya kadar izlemişseniz mutlaka bu yorumunuzu bekliyorum. Ee, yapmışsanız da bir şimdi de yapan arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim. Bir de böyle gösterelim. Sağda, solda sağa giden arkadaşlarımız için. Bir de ters döndürelim. Bence harika durdu. E, modelin hakkını <laughs> yemeyelim. E, bir yorum mutlaka bekliyorum. E, bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet.